Birçok gencimiz köyü terk edip gidiyordu.
Sulamamız çok zordu. Zepse, ağaç, meyve ne olursa olsun.
Burası Antalya'nın bereketli topraklarından Korkuteli. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin tarımsal kalkınmayı desteklemek amacıyla hayata geçirdiği güneş enerji santrali yatırımları bu bölgede tarımı ve köy yaşamını yeniden canlandırıyor.
Bizlere gerçekten bir umut getirdi.
Şimdi bu projeyle gençler geriye dönüyorlar.
2024 yılında dönüme 3 ton veren patatesler bu suyun sayesinde 5 tona çıkardık.
Sülekler ve Bahçeyaka'da kurulan güneş enerji santralleri sayesinde yıllık 1 milyon 250 bin TL değerinde elektrik üretilirken yaklaşık 3000 ila 4000 dekar tarım arazisi yeniden sulanabilir hale getirildi.
Ürünlerimiz birinci derecede kalite ve sulu olduğu için birinci sıradan ihracata veriyoruz.
Güneş panelinden rahatız. Daha çok iyi suluyoruz.
GES projesi olmasa biz bu yonca üretip kurbanlık yetiştiremeyiz.
Toplamda 450 çiftçi bu yatırımlardan fayda sağlıyor. Yaklaşık 1800 kişi ekonomik kazanç sağlıyor. Türkiye'de bir ilk olarak çiftçilerin enerji ihtiyacının belediye tarafından karşılanması sayesinde çiftçiler son 2 yıldır elektrik bedeli ödemeden üretim yapabiliyor.
Sağ olsun Muhittin Başkanımız bize elektrik konusunda da yardımcı oldu.
Paramız 2 yıldır, 3 yıldır cebimize kaldığı için bu da bizim kendimize bir ek fayda oluyor.
Köyümüz için ve çiftçiler için büyük gelir kaynağı desteği oldu.
Allah razı olsun Muhittin Başkanımızdan, bizlere gerçekten büyük bir nimet kazandırdı.
BüyükşehirÇalışıyor, AntalyaKazanıyor.